Arkadaşlar Beri'nin hapishanesinden kaçacağım.
Dur ben de başlayayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kolay.
Aa, bak.
Kolayla başlıyoruz daha.
Zaten kolayla başlayabiliyoruz.
Bugün Beri hapishanesinden kaçışı oynuyoruz.
Tamam, çami toni noni. Evet arkadaşlar.
Aa! Bak!
Ha, benim tişört şeyim.
Yok, alamıyorum galiba. Neyse. Gel buradan.
Gevur Almira.
Ben tişört giymiştim ve şu an tişörtüm böyle görünüyor.
Benim, benim de.
<laughs> Boşuna giymişim.
Benim de yıldırım tişörtüm var.
Neyse boş ver.
Bakalım en çok kim ölecek sizce arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ako! Bence Almira ölecek. Ben parkur prosuyum. Mama. O yüzden burayı tek tek kıramadım. Bir kere öldüm. Bir puanım gitti. Neyse bu sayılmasın.
Ben ölmedim. Ben bastım butona.
Beni de bekle.
Bakın gömleğim görünüyor.
Arkadaşlar yoksa sana kızar. Yanma.
Şık şık şık.
Bakalım en çok kim ölecek?
Uy.
Sen hiç ölmezsen sen kazanacaksın.
Lan.
Tamam mı?
Niye benim doksan canım gitti? Sen bana vurdun çünkü, gel.
Hı hı hı. Sen burada kesin. Ay ya bana İkimiz de yakalandık.
<laughs>
E sen bir kere öldün. Ya! Al sana.
Ya hayır. İyi canım kaldı, kaçmam lazım.
Ya beni beni yakalıyorsun şimdi. Şimdi sana vuracağım. Biri seni yakalarsa. Beni yakalamadı. <laughs> Ben kaçtım. <laughs> Baba gel buraya, seni takip ediyorum.
Tamam tamam. Gidiyorum ben.
Seni öldüreceğim.
Lan çık. Ya hayır. Boş ver boş ver.
İnşallah.
Bunu nasıl çıkartacağım ben? Çıkmıyor lan bu buradan. Kaldı burada. Kaldı burada.
Ben yine yere düşmüşüm.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yere düşmüşüm. Ben yere düşüp duruyorum.
Heh, düzeldi.
Almira ben yere düşüp duruyorum ya.
Düşemem, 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 düşemem.
Ben de ben.
Gelsene.
Ben üç kere düştüm.
Geldim.
Üç kere düştüm ama ölmedim. Ne kadar iyi.
Bip bip bip. Hadi Kayra. Aşağı gidiyoruz.
Tamam gel buraya.
Du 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 du. Ay.
Tralalalalalalalala. Troll.
Hayır vuramıyorum.
Tamam. Ya bırak. Ya! Benim yüzde yüz canım.
Canını aldım, canını aldım. Lan kazma yok ki burada. Ya yeter. Yeter ya ya. <laughs>
<laughs> Kemiklerini ayırdım.
Tamam ben daha sana vurmayacağım da.
Kazmanın ben nerede olduğunu biliyorum.
Ha, şuradaymış. Bu oyun değişmiş burada.
Kaç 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 kaç.
Oyun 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 değişmiş bu arada.
Aa, kalp var. Evet ben seni dövebiliyorum.
Evet daha eğlenceli.
Benim.
Aa!
Aa niye direkt buradan baş? Keriz daha yeni başladı ve öldü.
Ha ha ha. Önüne geçtim ki. Şimdi bu. <laughs> Ay ödüm koptu.
Aa burası niye değişmiş değil mi?
Burası böyle zaten. Öyle diye hatırlıyorum.
Hayır ilk
Dur. Dur top geliyor, dur top geliyor. Aa! <laughs> Öldüm. Neredesin sen?
en arkadayım. Öldüğüm için.
Bip bip. Hadi Kayra ya. Bak vuracağım seni şak şak. Şak şak şak. Oha nasıl sallıyorum bak.
Tamam.
Tamam ben daha sana vurmayacağım.
Tamam. Anlaşma yap.
<gasps> Hayır ben burada böyle bölüm olduğunu unuttum. Ben böyle bir bölüm olduğunu unuttum. Nereden gidiliyordu onu da unuttum. Unuttum her şeyi.
Ben biliyorum Sigma boyum. Ben biliyorum Sigma boyum.
<laughs>
Aa bu merdivenler de değişmiş.
E bir dakika bu gelene kadar zaten bu beni geliyor öldürüyor ki.
Almira bak bu merdivenler de değişmiş.
Kara ne yapacağım? Tamam. Ben ne yapacağım bilmiyorum, bana söyle.
Şurada şu odadan git. Odaya git odaya.
Ya anne ne kadar?
Tam gidiyorum işte.
Arkadaş ben bir...
Ya tamam gelmiyor artık peşime. Kayra düşeceğim. Lan senin ismin bende pembe görünüyor. Benim ismim sen nasıl görünüyor bak. Almira işte. Yeşil mi? Benim pembe görünüyor. Ha sen kızsın.
Sen de erkeksin.
Yo yeşili kızlar da seviyorum.
Pembeyi de erkekler seviyor.
Ha ben geçtim bile.
Ben de asansörden çıktım bile. Aşağıda kaldık yarısı parası.
Sen aşağısın.
Bay bay, ben gidiyorum. Ben çıktım bile ve kaçıyorum.
Ye en sevdiğim yer.
Enerji.
Eskiden burada çok ölüyordum ben.
Ben alamıyorum. Ha, yere düşmüştüm.
Ne oluyor?
İçtim o. Aa, yere düştüm. Yardım edin.
Düştüm.
Aa, zor.
Bilerek düştüm çünkü tekrar tekrar oynamayı çok seviyorum.
Şıkı çıkı çıkı.
Geri gidip atlayacağım. Ronaldo Messi.
Allah öldüm.
Ronaldo Messi.
Sen
Sarı. Hadi yarış yapacağız. Gel şuraya. Hala yarış yapacağız.
o kadar hızlı.
Gel.
Cristiano Messi.
Gel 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 gel. üç, iki, bir. Ben senden ön değilim.
Yo, ben senin önündeyim.
Yana bak, ben demirli yerlere geldim. Demirli yerleri bitirdim. Gidiyorum.
Öldüm.
Gidiyorum. Ve Kayra sen öldün ve ben de öldüm. Nedense. Çünkü çok acele ettim. Kameram oynayıp duruyor. Ay. Uy, gidiyordum, gidiyordum, gidiyordum. Kayra sen beni beklemiyorsun, gidiyorsun ağzın başına.
Ya öldüm.
Yes, öldün sen orada. Senin öldüğün yeri geçtim ve ben bitirdim. Lan girdim.
Zor.
Pardon.
Goril Faruk Almira.
Sensin o. Ben şimdi buraya goril Faruk yapacağım.
<laughs>
Hey. Hey. Ay şey.
Ben de şimdi Oroslu Almira yazarsam görürüz.
Tamam. <laughs>
<laughs> Oroslu Almira yazacağım.
Maymun.
Ya öyle bir
Şempanze.
Oroslu Almira yazacağım.
Başka. Başka ne olabilir Kayra?
Oroslu Almira. Almira bir Oros.
Kayra yaz. Bu kadar. Kayra bitti.
Ölüp duruyorum.
Maymun ve şempanze Kayra. Kayra'ya abone olmayın. Bana abone olun, ona olmayın.
<laughs>
Kayra senin abonelerini çalacağım.
Geleceğim. Sevenleri, sevenleri.
Senin, senin YouTube hesabını hackleyeceğim. <laughs> Ben sana YouTube hesabını ekleyeceğim.
Bekle, zaten bok gibi videolarım var.
Ekleyeceğim.
Abone olmuyorlar.
Videolarına videolarına yazacağım ki Kayra çok cringe.
Ben de senin videona osuruk yazmıştım.
<laughs>
O yüzden bir keresinde abonen azalmıştı.
Yo hiç hiçbir videomda osuruk yazmıyor benim.
Ya çünkü silindi.
E, Kayra bir gelemedim, ben gidiyorum.
Ya geldim tamam, son yerdeyim. O sarı son <laughs> yerde düşmüşümdür.
Ve osurdum. <laughs>
Beni beklemediğin için şimdi seni dövmeye geliyorum.
Ben vallahi gidiyorum.
Beriye dönüş.
Burada ne yapıyorduk unuttum da.
Merdiveni alıyorduk.
Burada aa bir dakika, merdiven nerede? Ben oyunu unuttum. Burada bir şey yok.
Yok.
Şurada. Hı. Bunlar da zıplayıp zıplayıp duruyorlar.
Merdiven nerede?
Merdiven yok.
He, anladım.
Bak yok merdiven. He.
Birbirleriyle savaşıyorlar.
Kafana vuracağım. Lan!
O kıza hadi düşmanlık açalım, savaş açalım. Ben o kızı öldüreceğim şimdi.
Ben de geliyorum.
Aa, onunki daha güçlü. Gel onu dövelim. Aa, dövdüm onu, osuruk.
Bunlar bizi rahat bırakmıyor ki.
Ben onu bin kez öldüreceğim şimdi.
Ay!
Aa, öldü öldü. İkimizi de öldürdün Almira. <laughs> Ben vallahi tamam.
Lan!
Şimdi onun kafasına merdiven atacağım.
Lan! Aa.
Bir daha öyle bağırırsanız telefonu alacağız. Tamam mı?
Ya.
Bağırmaya gerek yok.
Kayra bak.
Tamam, bağırırsan Berkay telefonu alacağım elinden. Haberin olsun.
Git video çek.
Tamam mı? Bir daha sesini telefonu alacağız.
Beni kovalıyor. E tamam, benim peşimi bırak. Ya vurma, bana da vuruyor. Ölürsün ki Almira.
Uuu. Lan lan Kayra.
Git, git.
<gasps> Ya ama
Ya vurma bana, canım azalıyor. Ama vurma.
neyse ben oynama bakacağım. Acıdım çocuğa.
Sen kızla kavga ederken ben çıktım bile, seni beklemiyorum. Aa, en sevdiğin yer gelmiş. Ve sana pusu kurdum arkadaşlar.
Burayı niye açamıyorum ben? Ne açtım.
Sana pusu. Arkadaşlarla sana pusu kurduk. Gitmiş bir de sandalyesini ittirmiş o sırada.
Ya.
Ben gideceğim hadi.
Yap. Bir gitsenize.
Koy. Düşün.
Bir gidin, bir gidin.
Sen yamuk koyuyorsun.
Onlar gidiyor mu da koyayım oraya.
Ben nasıl git?
Sen varken onları ben oyalıyordum Kayra.
Oyalama sen. Bak kız geldi bile. Beyinde var.
Hayır. Burası çok kolay bu arada. Hiç ölmem ben burada bu arada. Gördüğün gibi Kayra hiç ölmedim. Direkt geçtim. Ve en sevdiğim yer, hayır. Ölmek istiyorum ben burada.
Yo, böyle bir yer yoktu. Yalan atma.
Vardı.
Yoktu. Oyunu yenilemişler.
Aa evet, böyle bir yer yoktu.
E, tüm, sen tüm yeni gelen yerlere, burayı ben çok seviyordum.
Huu. Huu.
Ben burayı hatırlıyorum.
Kayra vurma.
Sen bana bin kez vurmuştun zaten. Aa, buraya Vonu gelmiş. Bak şimdi de Vonu'nun yerini değişmiş.
Oy. Hayır. Ben nasıl çıkacağım yukarıya? Ben burada kaldım. <laughs> Ben burada kaldım. Ha, tamam. <laughs> Yeter artık be. Piu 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 piu.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben kalıyorum. Ben gidiyorum. Ben kalıyorum. Aa, en aşağı düştüm.
Kayra sen bugün ne yedin?
Ne? Ha, duydun mu?
Sen bugün ne yedin Kayra?
Ne yedim?
Ne yedin sen bugün?
Ne yedim? Bir şey yemedim.
Ne ka? Hayır Kayra hadi söyle.
Yok bir şey. Lahmacun. Babam aldı kan.
Hayır başka bir şey yedin.
Ne yedim?
Kayra hadi söyle.
Ne yedim?
Ne yedin?
Bilmiyorum.
Sen ne Ben nereden bileceğim Kayra, söylesene <laughs> ne yedin?
Ya nerede ne yedim bugün?
Ya bugün ne yedin sen?
Ya nerede?
Ya ne yedin söyle, ne yedin?
Ya nerede ne yedim?
Sen ne yediğini söyle. Sen ne yediğini söyle. Herhangi yediğin bir şey söyle işte.
Lahmacun.
Ne alaka?
Ya yedim işte.
<laughs>
No.
Sen Kayra bugün lahmacun yemedin.
Yedim.
Yemedin.
Hı, tamam yememişim.
Ben buraya geldim bu arada.
Sen yememişim dediğin için yememiş.
Ya hadi.
Osuruk.
Sen bugün ne yedin?
Yemek yedim.
Tam ne yedin işte yemek.
<laughs> Yemek. <laughs> Yemek türü.
Tamam, sana bir daha bu soruyu sormayacağım.
Ya benim beklemediğin için cevap vermiyorum sana.
Neden? Lan ben yine aynı yere gelmişim.
<laughs> Osuruk trolü. Ego anlatı three.
Ben niye buraya geldim?
Aa! Lan bu öldürüyormuş beni, zor oldu.
Evet, bu niye öldürüyor bizi?
He, pervane gibi bizi uçuruyor. Ulan anne. Enayi. Bu bizi uçuruyor.
Hey, yüksek zıplatıyormuş. Hey, sen bugün ne yedin ya?
Aa dur bilekliğim. <laughs> Şey patates börek.
Lan! En zor yer. En zor yer.
Aa, en sevdiğim yer. Ben bunu baga sokuyordum hep. Ay.
Lan ilk defa geçeceğim galiba bu burayı.
Başka kişilere sıkılıyor galiba.
İlk defa geçeceğim herhalde bugün. Lan ilk defa başardım. Sen neredesin Kayra?
Aa benimki benim. Ya bırak. Ha, geliyor.
<laughs>
Ya!
Tamam, daha öldürmeyeceğim. Ben gidiyorum zaten. Hmm.
Öldürmüşüm zaten.
Hayır, en sevdiğim yer. Ya kız niye beni ittirdin? <laughs> Şu uçtum. Oha.
Gel buraya. Seni gördüğüm yerde öldüreceğim.
Ben seni öldürürüm.
Gel kayarken de seni öldüreceğim.
Ben çok fazla koyuyorum. Bu ne? Evet, tamam, kalk kalk kalk.
Ya oha nasıl uçtun sen oraya?
Bye bye. Nazer. Kaçış. Aa, bir şey oldu.
Aha ha şimdi geleceğim öldüreceğim seni.
Aa, arkadaşlar bir şey oldu. Ha, tamam Roblox'uma geldim. Daha demin yüzüm gözüktü.
Yeter yeter. Hayır. Hayır. Hı. Sen neredesin? Gel buraya.
Gülümüş.
Hı? Sen de arkalardasın ki.
E çünkü beni beklemedin. Ben öldüm.
Burada niye basıyoruz? Ben oyunu unutmuşum. Kayra.
Ya benim.
Hop hop. <laughs> Ben kaçacağım.
Kızın sopası var, kaç. Biz Beri'den mi kaçacağız? Sopalı kızdan mı kaçacağız? Kimden kaçacağımızı şaşırdık.
Birbirimizden kaçacağız. Oo! Hayır ya. Hayır. Sopalı kız. Ben niye alamıyorum bunu geriye?
Dur, oyunun seslerini kısabiliyorum.
Ya. Ay.
Aa, müzik. Ben oyunun seslerini çal.
Çok sinir oldum. Ben kısmayacağım. Ya yeter. Ben burayı yapıp geliyorum arkadaşlar.
Ben müzik şey. Sen müzik yok. Aa, ben şeye geldim. Silahlı dayı var ya. Robot dayı. Almira'yı bekleyince a few minutes later. Bari Almira'ya zorluk olsun diye ateş edeyim. Gel kıçı kıçı. Pizzalarım gözüküyor mu? Ay gı. Kaçma.
Hiçbiri olmadı.
Kaçma. Aa, hani kız bug'a girmiş. Şimdi onu öldüreceğim. Daha demin hani bizi öldüren kız bug'a girmiş.
Ay. Ben bunu yapamıyorum. Kare yapma, zaten yapamıyorum. Kaç saat uğraşıyorum ya. Ya yeter be. Çıkacağım vallahi oyundan.
Kızı öldüreyim mi?
Şunları öldür Kayra, beni oyalıyorlar.
Kız direkt kendini aşağı. Oha Almira, sen nasıl uçurmayı becerdin?
Ben onu nasıl alacağım işte geri?
Kız gelmeye çalışıyor.
Bana sıkma, bana sıkma, bana sıkma, bana sıkma.
Kız gelmeye çalışıyor, ona bir meyve atıp <laughs> gelemiyor osurak.
Oh sonunda.
Ya bana kim attı? Ya!
Öldüreceğim ben de onu.
Robotun bir kolunu alt ettim ben.
Ben geliyorum güvence. Lan beni en başa aldı. Of, beni en başa aldı.
Ben robotu öldürdüm. Gerçekten. Benim kapım açıldı robotun.
Ya ama.
Arkadaşlar ben Almira'yı bekleyip ya da beklemeyeceğim.
Ben yine öldüm ya. Ya yeter.
Ben arkadaşlar ben açmayı unutmuşum.
Ha buradan başlattı.
Daha demin öldürürken. Ben açmayı unutmuşum daha demin seni beklerken. Evet arkadaşlar göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Ben niye öldüm? Yo daha çok beni buraya ışınlandı. Beni buraya kadar uçurdu. Arabayla gitmem gerek kalmadı. Zaten arabayla gitmeyeceğim.
Dur ben seni alayım mı arabayla?
Ben arabayla gitmeyeceğim bu arada, geliyorum. Yoldayım.
Ben de geleyim.
Sen neredesin?
Bak ileriden geliyor.
Ben yoldayım.
Bug'lı arabamı göremiyorsun.
Gördüm ben seni.
Dur senin yanına arabayla geleceğim.
İleride. Hayır kara girme ona. Bug'da kalacaksın şimdi. Bug yapmışsın arabaya. Ben de yaptım da benim uçtu.
Hayır benimkinin bug'ı değil. <laughs> Elimde ayı var.
Bak göklere meyve fırlatabiliyorum. Bak fırlat havaya. Hayır. Uçuyorlar gidiyorlar ta şeye kadar.
Ama sen ta buraya kadar yürüme mi geldin?
Buraya kadar. Bak havayı fırlatıyorum aya kadar gittiler.
Ama sen buraya... Ama gel buraya. Evin olduğu yere git.
Şu dağa tırmanacağız. Beni takip et. Buradan gel. Alışveriş yapacağım mı buradan Almira?
Hı hı.
Tam o, o yüzden seni öldüreceğim.
O da yapmayacağım.
Sanki yapabiliyorum. Almira bak sıkma şunu. Sonu kötü olur. Bak.
Beni de bekle. Sen niye hızlı gidiyorsun?
Lan!
Nereden gideceğiz?
Dur yukarıya çıkacağız da. Nasıl yukarı? He tamam gel. Dur. Ne yazıyor? Nesneleri kullan. Nesne bu. He nesneleri kullan.
Nesneler ki içeride.
He! Yok yukarıda var.
Bak bak. Buraya geldi. O da diyor ki diğer yoldan gir. O yüzden buraya geleceğiz. Ve buradan kapıyı açıyorsun galiba. Dur şuradan. Buradan nereden geliyor? Buraya girmemiz gerekiyor. Bak hatta şurada bir şey var. Ama sen, sen nasıl açtın? Ben açamadım.
Üst kattan onun şeyi var. Bak havalandırması var. Oradan girdim.
Hani ya? Neresi orası?
Üst katta havalandırma gibi bir yer var.
Hani havalandırma. Ben girdim de göremedim.
Bak şuraya bas. Şurada.
Hmm, he burada. He burada burada burada. Gidiyoruz da buradan nesne buluyoruz.
Ben kutuya.
Şık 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 şık. Ben de kutuyu aldım.
Ben kutulu.
Hemen şuradan kapıyı açıyoruz. Açtık şuraya bir tane kutu. Düşüyor.
Minecraft. Ee,
Bir tane daha kutu koyacağım. Sonra bir şey yapmayacağım.
ben çıktım yukarı. Aa düştüm. Ama parkur prosu olduğum için tekrar çıktım. Burada merdiven var. Almira çık.
Hı, geldim.
Öbür taraf.
Dın dın. Dın dın. Geldim.
Kız da bize yetişmiş Almira tabii sen şeyi bulana kadar.
Of, öldüreceğim şimdi o kızı. Ben biliyorum helikopteri. Gel beraber binelim.
Helikopter, helikopter.
Kalbimiz burada.
Aa, onun kafasına işiyorum. <laughs> Kafasına sıçıyorum. <laughs> Kafası.
Bitti mi? Polis olduk.
Evet bak şimdi oyuncak.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Aa kamera. Aa bak.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Evet, onu görmem. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.